Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Beyblade'lerimizle Şampiyonlar Ligi yapacağız. Şöyle kamerayı ayarlayayım. Arkadaşlar, yapacağımız Beyblade'lerimiz bunlar ve bunlar. Arkadaşlar, öncelikle bu ikisini yarıştıracağız. Kazanan bir üstüye, yani çeyrek finale çıkacak. Yarı finale, pardon, ne finalisi işte. Sonra bu ikisini yarıştıracağız. Bunlardan kazanan buraya çıkacak. Mesela bunlar kazanan diye buraya çıkacaklar. Sonra bu ikisinden kazanan da buraya gelecek arkadaşlar. Şimdi şunları da çekelim de. Evet arkadaşlar. Şöyle. Öncelikle bu iki Beyblade'imizi yarıştıracağız. Şunu bir şu kenara alalım. Şimdi atalım. Evet arkadaşlar, yarışıyorlar. İki tane atak Beyblade'i vardı bunlar. İkisi de atak. Ama şunda birazcık da defanslık var. Bu da defansta bayağı iyi ama atak. Yarışıyorlar. Arkadaşlar, bu videoda ses koymak istemedim, müzik. Arkaya Beyblade müziği. Metal Fusion'ın. Arkadaşlar bunları da... Evet arkadaşlar, kazanan Beyblade'imiz bu oldu. Bu bir üst finale yükseldi şu anda. Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu ikisini yarıştıracağız. Şuraya alalım. Nasıl yapalım acaba? Yok. Arkadaşlar işte bunu atalım arkadaşlar şuraya. Kazanan bu. Kazanana şuraya şöyle alalım. Şimdi de bu ikisi yarışacak. Öncelikle şunu atalım. Evet, yarışıyorlar. Bu arada bunların ikisi de küçük Beyblade. Oo, ikisi de dönüyorlar birbirlerinin etrafında. Evet, şu anda çok birbirlerine temas ederek yarışmıyorlar diyecektim ve bu Beyblade'imiz son bir hamleyle kazanmış oldu. Şimdi bu da yenildi. Şimdi arkadaşlar, son olarak bu iki Beyblade'i yarıştıracağız. Bunlar arasından kazanan da şampiyon olacak. Evet, atalım. Oo.
Arkadaşlar bir dakika, ikisi de dönüyor. <laughs> Bir dakika arkadaşlar, ben de videoyu durdurayım. Onu alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, aldım Beyblade'leri. Şimdi baş yeniden yapacağız. Az önce niye öyle oldu hiç anlamadım. Şekilde atalım. Tamam. Şimdi oldu işte. Burada dışarı çıkarsa birisi sayılmıyor. Dışarı çıkan diğer videolarımızdaki gibi saymıyoruz. Dönüyorlardı. <laughs> Sonra diye önceki videomuz bir günde 20 görüntüleme almış ve şampiyonumuz arkadaşlar bu Beyblade oldu. Görüyorsunuz. Bu Beyblade'imiz oldu. Bu şekilde getireyim, kamerayı yaklaştırayım. Kazanan Beyblade arkadaşlar bu Beyblade oldu. Benim düşündüğüm olmadı ama bu Beyblade de gerçekten çok güzel bir Beyblade. Neyse arkadaşlar, burada daha bir sürü Beyblade var. Bunlarla da yapabiliriz belki Şampiyonlar Ligi böyle bu şekilde. Daha çok böyle Beyblade kapıştırma videoları istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada gerçekten abone olup like atmayı unutmayın.